Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, İstanbul'a içme suyu kaynağı sağlanması konusunda uzun yıllardır gündemi meşgul eden ve nihai sonuca erişemeyen Melen Havzası konusunda önemli bir adım attı. Melen Havzası'nda eksik olan altyapı ve yatırımların üç yüz bin nüfusu barındıran alanda büyük dezavantaj olduğuna her fırsatta dikkat çeken Başkan Özlü, konuyu çözüme kavuşturmak amacıyla Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli'den talepte bulundu. Konu hakkında açıklama yapan Başkan Özlü, ilk olarak iki bin on dokuz yılında Bakanlar Kurulu kararıyla içme suyu İçme suyu havzası ilan edilen ve yüzde sekseni Düzce'nin sınırları içerisinde bulunan Melen Havzası'nın İstanbul Büyükşehir Belediyesi, TÜBİTAK ve İstanbul Teknik Üniversitesi'nin uzun yıllar çalışmasıyla hakkında belirlenen özel hükümler çerçevesinde kalkınması gerektiğine vurgu yaptı. Toplamı iki bin üç yüz on yedi kilometre kare olan Melen Havzası'nın özel hükümleri yürürlüğe girdiği anda tüm Türkiye'nin içme suyu havzaları için uygulanan kısıtlamalar, Düzce'nin de büyük bölümünde altyapı, imar, yatırım ve girişim konularını yakından ilgilendirecek. Konunun önemine dikkat çeken Başkan Özlü, Melen çevresinde yaşayan üç yüz bin nüfusun altyapı sistemlerini yapması gerektiği İSKİ'nin sorumluluklarına atıfta bulunarak şunları söyledi. Özel hükümlerin oluşturulması sürecinde Düzce'deki kurumlarımızla çeşitli toplantı ve görüşmeler yapılmıştır. Ancak kurumlarımızın görüşleri ve itirazları tek tek açıklanmış olmasına rağmen özel hükümlere yansıtılamamıştır. Bunun sonucu olarak Düzce ili yerleşim bölgelerine uygulanması çok büyük ekonomik, sosyal ve siyasal sorunlar doğuracak kısıtlamalar getirmiştir. Kuşkusuz çevre ve suyun korunması hepimizin ortak sorumluluğudur. Ancak Türkiye'deki içme suyu havzalarının birçoğunun çevresinde çok yerleşim olmamasıyla birlikte Düzce'de bu durum farklılık göstermektedir. Söz konusu Melen Havzası alanında yaklaşık üç yüz bin nüfus ve ekonomik yaşamın neredeyse tamamı yer almaktadır. Bu çerçevede Melen özel hükümlerine ilişkin kısıtlamaların İSKİ tarafından öncelikle yapılması gereken işlerin tamamlanmasından sonra yürürlüğe girmesi büyük önem taşımaktadır. Melen Havzası'nda ülke ekonomisine katkı sağlayan çok fazla girişimci olduğuna da dikkat çeken Başkan Özlü, resmi havza genişliği iki bin üç yüz on yedi kilometre olan Melen Havzası'nın yüzde sekseni Düzce'mizin sınırları içerisinde yer almaktadır. Bu alanın doğallığını bozmadan bölgede bulunan girişimcilerimizin ve vatandaşlarımızın da talepleri doğrultusunda havzayı kapsayan özel hükümlerin yeniden görüşülerek karara bağlanması hem ilimiz hem de içme suyu havzalarının daha iyi korunması açısından çok önemlidir dedi. Düzce Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Tuncay Şahin, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu önceliğinde üç yüz altmış beş oda ve borsa başkanlarının da katılımıyla gerçekleşen Tarım ve Orman Bakanı Doktor Bekir Pakdemir'le istişare toplantısına katılarak bölge üreticilerinin taleplerini aktardı. Başkan Şahin toplantıda İSKİ kısıtlamaları nedeniyle sanayicilerin sorun yaşadığını belirterek Düzce'de en önemli sorunlarımızdan birisi İSKİ. İSKİ'nin kısıtlamaları ve uygulamaları dolayısıyla sanayicilerimiz sorunlar yaşıyor. Konuların çözümü noktasında başkanımız da bizlere destek olursa daha hızlı sonuçlar alabiliriz.
Bunun haricinde organize sanayi bölgelerimizin genişletilmesi amacıyla sanayiye uygun arazilerimizin tahsisleri noktasında da Düzce'ye destek olunmasını rica ediyoruz. Tarıma dayalı ihtisas organize sanayi bölgelerinin bölge ve illere göre öne çıkan tarımsal ve hayvansal bitki ürünler bazında yaygınlaştırılması, bu ürünlerin ham madde girdisi olarak kullanılabileceği sanayi sektörlerinin tespiti için Tarım ve Orman Bakanlığı'nın iller bazında bir master plan oluşturması, Düzce'nin organik tarım ihtisas bölgeleri konusunda pilot bölge olarak ilan edilmesi ve gerekli çalışmaların başlatılması, maliyetleri düşürücü ve verimliliği arttırıcı modern tarım teknikleri için çiftçilerin eğitilmesi, ortak girişimlerin teşvik edilmesi. Bu konuda çiftçilere bir bölümü geri ödemesiz, diğer bölümü düşük faiz ve uzun vadelerde kredi imkanı sunulması, tarım sektöründe kullanılan enerji maliyetlerinin düşürülmesi. Orman ürünleri sanayiciler olarak e-ihale ile onaylıyoruz. Fakat uygulamadan kaynaklı bazı sıkıntılar yaşamaktayız. Mesela ihale başlar başlamaz bir saatlik süre bizlerin boşuna zaman kaybına neden olmaktadır. Bu süreyi minimum oranda zamana indirebilir. Açık arttırmalı eski ihale sisteminde olduğu gibi ihale söz konusu olan partinin ihalesine başlanan her partinin süresinin iki dakika yapılmasını ancak süre başlar başlamaz aralıksız pay verilmesini, pay verilmeyen belli süre aralığında partinin en yüksek pay verilmesini talep ediyoruz dedi. Aziziye Mahallesi'nde her haftanın pazartesi ve perşembe günleri kurulan Aziziye Mahallesi'nde bulunan kapalı pazar yeri yıkılıyor. Düzce Belediyesi İmar Müdürlüğü tarafından yapılan incelemede pazar yerinden alınan beton numunelerinin incelendiği ve buna bağlı olarak da mevcut betonların ömrünü tamamladığı belirtildi. Bu nedenle hakkında yıkım kararı çıkarılan Aziziye Mahallesi kapalı pazar yerinin yaklaşık bir ay sonra yıkılacağı öğrenildi. Yıkılan pazar yerinin yaklaşık yedi ay içerisinde yeniden inşa edilerek vatandaşların hizmetine sunulacağı ifade edildi. Düzce Üniversitesi Düzce İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ile Düzce'de kurulu G P Tech firması arasında tarımsal atıklardan katma değeri yüksek odun sirkesi üretimi konusunda işbirliği sözleşmesi imzalandı. Sözleşmeye Düzce Üniversitesi adına Rektör Profesör Doktor Nigar Demircan Çakar, Düzce İl Tarım ve Orman Müdürlüğü adına İl Müdürü Necdet Çiçek, G P Tech firması adına G P Holding Yönetim Kurulu Başkanı Doktor Şerif imza attı. Düzce Üniversitesi'nin ihtisaslaşma sürecinde işbirliği sözleşmesi sağladığı G P Holding, Düzce'de toplam yatırım bedeli yirmi milyon euro olan ve beş milyon euroluk kısmı tamamlanan üretim alanında hali hazırda tarımsal atıklardan odun kömürü de dahil olmak üzere çeşitli ürünler üretmektedir. İmzalanan sözleşmeyle biyokütleden elde edilecek odun sirkesinin tarımsal üretimde organik gübre olarak kullanımına yönelik işbirliği yapılması planlanıyor. Odunun kömüre dönüştürülmesi için uygulanan piroliz işlemi sırasında ortaya çıkan bir ürün olan odun sirkesi, tarım ve hayvancılıkta oldukça geniş bir kullanım alanına sahip. Ülkemizde büyük çaplı ve lisanslı üreticisi olmayan odun sirkesi, ülkemizin tamamen dışa bağımlı olduğu bir ürün.
İmzalanan sözleşmeyle fabrikanın üretim alanında Düzce Üniversitesi'nin Ar-Ge desteği, Düzce İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nün tarımsal alan desteğiyle önce pilot ölçekli, sonra da tam ölçekli odun sirkesi üretimi yapılacaktır. Planlanan tesisin tamamlanması durumunda Düzce Üniversitesi desteğiyle dünyanın en büyük kapasiteli odun sirkesi üretim tesisi Düzce'de kurulmuş olacak. Düzce Üniversitesi'nin ihtisaslaşma sürecinin önemli kilometre taşlarından birini temsil eden sözleşmenin uzun vadede ülkemize önemli bir ihracat girdisi sağlaması bekleniyor. Düzce Belediyesi Belmek atölyelerinde üretimini gerçekleştirdiği maskeleri vatandaşlarla buluşturmaya devam ediyor. Oluşturulan ekipler Bahçeşehir bölgesindeki konutlarda kapıları tek tek çalarak özel oluşturulan ve pakette beş adet olan maskeleri vatandaşlara ulaştırmaya başladı. Edinilen bilgiye göre İstanbul'da yaşayan S Ç isimli yaşlı kadın iki gün önce koronavirüs testi yaptırdı. Test sonuçları henüz çıkmayan kadın memleketi Diyarbakır'a gitmek için bilet aldı. İstanbul'dan hareket eden otobüse binen kadının test sonuçları yolculuğu esnasında doktoru tarafından kendisine aktarıldı. Yolda panikleyen kadın durumu muavine bildirince Diyarbakır'a gitmekte olan yolcu otobüsü Sakarya'da durdu. Sakarya Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne getirilen kadın karantina altına alınırken yolcu otobüsü ise tekrardan hareket etti. Hastane yetkililerinin otobüs şoförüne ulaşmasının ardından içerisinde yirmi iki yetişkin, beş çocuk ve üç personelin bulunduğu araç içindekilerin koronavirüs testi yaptırması için Bolu'ya yönlendirildi. Toplam otuz kişinin bulunduğu yolcu otobüsü, Batı gişelerde uygulama yapan polis ekipleri tarafından durdurulan yolcu otobüsü polis eskortu eşliğinde Refika Baysal Toplum Sağlığı Merkezi'ne götürüldü. Otobüsten tek tek indirilen vatandaşlar koronavirüs testleri yapıldıktan sonra iletişim ve ikamet adresleri alınarak memleketlerine gönderilmek üzere otobüse bindirildi. Yolcuların test sonuçlarının yaşadıkları illerdeki sağlık müdürlükleri aracılığıyla kendilerine ileteceği öğrenildi.
Kapıları kapat. Kapıları kapat. Öyle bekleyin. Tam camı da kap. Şimdi kapatabilirsin, bekleyin.
Tamam, kimse inmesin aşağı, orada bekleyin.
Komiserim, bir saniye bekle, açma açma.
Döneyim hemen.
O zaman sen de otobüse gir bekle. Şimdi Sağlık Müdürlüğü'nde personele gelince baksınlar, tamam mı?
Ben hemen konuyu öğrenip size arz edeyim.
Bir geç arabaya. Bir şey mi diyeceksin?
Komiserimle görüşeceğim.
Komiserim, e, Sağlık Müdürlüğü'nden geldim ben. E, Osman Toplum Sağlık Merkezi. Orada muhtemelen piyasa
Gel abi gel. Gel abla gel. Gel.
Murat çık kapıdan.
Abi gel burada bekle. Burada bekle abla sen de gel.
Yeah, baby, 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 baby.
Abla.
في في أطفال، في ten ten babies inside. Understand the logic.
Dayı sen de gel.
We can sit here.
Gel.
Stop here. Stop, stop here.
Gel abi. Abi gel. Abla gel.
يلا يلا يلا.
Çocuk bak sen git bir köşede.
بص، مش لينا احنا.
Bir köşede. Sen git bir köşede, burası hastanedir olmaz.
مش لينا احنا.
Abla, abi, abla.
I'm not talking for myself, huh?
Gel gel. Gel.
Yeah, my dear, my excuse me. I'm not talking for myself.
Abla.
You have to explain to them. You have to under, tell them for the people, for all the people.
Abi. Abi.
Understand? روحي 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 يلا روحي.
Abi ya abi gel abla. Sen de gel, sen de.
لا لا لا، you not stay. I will I am with.
Abi gel. Sen gel abi gel. Gelmese gelmesin ya.
يلا يلا روح روح.
Abi sen bekle, üç kişi dedi, seni hemen alacağım.
Koronavirüs testi pozitif çıkan kadınla ilgilenen otobüs muavini Zafer Demir ise şöyle konuştu.
Çantasını alırken, hürmet gösterirken beni sevdi herhalde, kanı kaynadı. elli lira da harçlık verdi. Telefonuyla görüşme yaptım oğluyla, doktor hanımla. Böyle işte abi.
Var mı peki endişeniz sizin de şimdi?
Şu an yok vallahi ben hani şu anda hani korkuyorum sonuçta, iki çocuğum var. Onlar adına korkuyorum. Kendi adıma olmasa da onlar adına korkuyorum yani.
Nedir durum diye ben seni aradım alınca
Ona gösterdiğim ilgi alakadan dolayı oğlu gibi gördü herhalde. Dedi şimdiye kadar hiç kimse bana bu kadar ilgi alaka göstermedi. elli lira harçlık verdi. Alnımdan da öptü. Böyle işte. Allah yardımcısı olsun bizim de. İnşallah ona da Rabbim şifa verir. Ümmeti Muhammed'e de şifa verir. Bir an önce Rabbimden dileğim bu hastalıktan kurtulmamız hani.
Otobüs şoförü Şafi Güzel ise olayla ilgili şunları söyledi.
İstanbul'dan yolcu bindi. Sapanca gişelerinde doktorlar telefon açtı, dedi sizin bu yolcunun e, testi pozitif çıkmış. Dedi en yakın hastaneye gitmeniz lazım. Biz de kalktık Sakarya e, eğitim araştırmaya gittik. Orada bayanı indirdiler. Dedi siz gidin en kısa yerde test olmanız lazım. Sonra telefon açtılar. Dediler Bolu'ya girin. Bolu'da testlerinizi alacağız.
Hastanede mi söylediler bunu?
Evet, hastaneden. Hastaneden çıkar, çıktıktan sonra e, şey geldi, telefon geldi bize. Dedi en yakın Bolu araştırmaya gideceksiniz.
İçinde bulunduğumuz koronavirüs salgını riskinin çok yüksek olduğu bu günlerde duyarsız kişilerce atılan çeşitli atıklar Düzce Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi çevresinde adeta bir çöplüğü andırıyor. Hastane çevresine atılan alkol şişeleri, plastik poşet, pet şişe, sigara paketleri, sigara izmariti ve çeşitli çöpler vatandaşların tepkisine neden oldu. Bir sağlık merkezi çevresine bu görüntülerin yakışmadığını belirten vatandaşlar, sorumsuz kişiler tarafından bilinçsiz bir şekilde çöplüğe dönüştürülen alanla ilgili vatandaşların daha duyarlı ve dost canlısı olmaları gerektiğinin altını çizdi. Konuyla ilgili vatandaşlar, bölge çöplük içinde insanların da çöplerini doğaya atması tamamen yanlış. Özellikle burası bir hastane alanı. Yaşadığımız kentteki çöp kutularının mikrop ve hastalık yaymasını elbette hiçbirimiz istemeyiz. İçinde bulunduğumuz koronavirüs salgını riskinin çok yüksek olduğu bu günlerde lütfen bu konuda çok daha duyarlı davranalım dedi. Düzce Merkez İlçe Jandarma Komutanlığı ve KOM ekipleri drone havadan denetimlerine devam ediyor. Düzce Merkez'e bağlı Bahçeköy'de çatısı olmayan metruk bir binada kenevir tespit edildi. Yapılan incelemede A C'ye ait olduğu tespit edilen metruk binada yüz yetmiş altı kök kenevir ele geçirildi. A C isimli şahsın ev ve eklentilerinde yapılan aramada evin bahçe bölümündeki yıkıntı haldeki ahır duvarları arasına ekilmiş, boyları kırk ila yüz santimetre arasında değişen bakımı yapılmış, dipleri gübrelenmiş toplam yüz yetmiş altı kök kenevir bitkisi ele geçirildi. Olayla ilgili olarak gözaltına alınan A C çıkarıldığı mahkemece adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Ekiplerin gerçekleştirdiği ikinci operasyonda ise merkeze bağlı Emin Açma köyünde gerçekleştirildi. Emin Açma'da bulunan bir arsada kenevir bitkisi olduğu ihbarını alan ekipler düzenledikleri operasyonla iki yüz altmış iki kök kenevir ele geçirdi. Olayla ilgili adli tahkikat başlatıldı. Düzce'nin Akçakoca ilçesinde Karadeniz'in sularının limana zarar vermemesi için yapılan dalga kıran üzerinde dolaşan vatandaşlar taşların arasında sıkışan kirpiyi fark etti. Deniz Feneri mevkiinde meydana gelen olayda taşların arasındaki kirpiyi fark eden vatandaşlar durumu hemen Akçakoca Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü'ne haber verdi. İhbar üzerine olay yerine gelen itfaiye eri hemen taşların arasına girerek sıkışan kirpiyi sıkıştığı yerden kurtarma aparatı yardımıyla çıkardı. Ardından itfaiye ekibi kurtardıkları kirpiyi İtfaiye Müdürlüğü bahçesine götürdü.
Dur yavaş abi, kafanı vurma da.
Peki biz buraya baş aşağı salamaz mıyız ya?
Abi inlersin de.
Bizim bacağımız o zaman. Aha.
Eğilme işini yapabilecek misin?
Çünkü bir çocuk düştüğünde bizim hoca arkadaş öyle salmıştık aşağı.
Yapamazsın eğilme.
Allah Allah.
Onu yapamaz.
Aynen.
O zaman bırak. O zaman eğilme işini yapamazsın.
Mi? Eldiveni aldım anne.
Şunu ver eline. Oynan kovanın içine şey yapsın.
Şununla kovaya koyabiliyor musun?
Bacağından taksın onu abi.
Eh.
Bacağından taksın onu.
Öyle olur işte.
Çıkamaz. Tamam.
Tamam.
Ama şu F dışarı.
Onu götürün bahçeye.
Bir de.
Dışarı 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 götürün.
Bahçeye. Şuraya lavas mı?
Yok!
Hadi kurtuldu.
Ya Allah yanısın ha.
Onu oradan çıkar kardeşim.
Gene buraya salmayalım da.
Çıkarma çıkarma.
Ne? Şey, İpi çıkar.
Uzak bir yere atın.
İpi. Evet.
Olay Düzce'nin Akçakoca ilçesinde meydana geldi. Doğada yiyecek bulamadığı için yerleşim yerleri çevresinde yiyecek arayan tilkiye Bahattin Türkoğlu isimli vatandaş duyarsız kalmadı. Aç kaldığı için evlerinin önündeki bahçeye kadar gelen tilkiyi gören Bahattin Türkoğlu torununu da alarak tilkinin yanına indi. Evden aldığı ekmekleri ürkek davranan tilkiye vermesi için torununa bölerek veren Bahattin Türkoğlu torununun attığı ekmeklerden korkarak kaçan tilkiyi gel gel diyerek çağırdı. Bahattin Türkoğlu'nun çağırmasıyla tekrar geri dönen tilki minik torununun attığı ekmekleri yemeye başladı. Torun ve dedenin verdiği yiyeceklerle beslenen tilki bir süre sonra gözden kayboldu. Dede ve torunun tilki beslediği görüntüleri sosyal medyada paylaşan Bahattin Türkoğlu'nun paylaşımı ilgi odağı oldu.
Gel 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 gel. Gel gel gel.
Baba baba.
Gel Gel gel.
Gel, gel.
Gel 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 gel. Ha gel gel.
Hadi
Gel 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 gel.
Ha gel gel gel. Yok mu başka ekmek verelim? Yok mu ekmek? Ha gel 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 gel. Gel gel gel. Soğan atalım dur bakalım oldu. Ha gel.
Ya soğan ne iş
gel, gel. Bakayım ne yapacak. <laughs> Ben beğenmedim soğanı. <laughs> Gel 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 gel. Ha gel gel. Gel gel gel. Ha gel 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 gel. Gel ha gel. Gel gel. Hadi gel. Uzak yakın hafta olur.
Ama senden korkuyor da baba hepinizden birden.
Gel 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 gel. Hadi gel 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 gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Ha gel gel. Gel gel gel. Gel. Ha. Gel. Gel.
Koronavirüs salgını sonrasında birçok tedbirler gereği kapatılan iş yerleri normalleşme süreciyle birlikte bir Haziran'dan itibaren tekrar faaliyetine başladı. Düzce'de de normalleşme süreci kapsamında denetimler başlatıldı. Ekipler normalleşme süreciyle ilgili olarak verilen aradan sonra açılan lokantalar, marketler, spor salonları gibi noktaları denetledi. Esnaflara alınacak tedbirler konusunda da bilgilendirmede bulunuluyor.
Bolu'nun gözde turizm merkezi olan Gölcük Tabiat Parkı normalleşme planı çerçevesinde uzun bir aradan sonra bir Haziran tarihinde ziyaretçilerine kapılarını tekrar açtı. Parkın açılmasıyla birlikte Bolu Valisi Ahmet Ümit Başkanlığı'nda toplanan İl Umumi Hıfzı Sıhha Meclisi her yıl milyonlarca kişinin ziyaret ettiği Gölcük Tabiat Parkı'na girişlerin önümüzdeki günlerde randevulu sistemli olacağını açıkladı. İl Umumi Hıfzı Sıhha Meclisi'nin randevulu sistem kararının ardından Gölcük Tabiat Parkı'nın işletmecisi Bolu Belediyespor Başkanı Sinan Barut açıklamada bulundu. Barut konuyla ilgili şöyle konuştu.
E, tabii Sayın Valimizin e, endişesini biz e, biliyoruz. Yani buradaki bir anda insanların evlerinden sıkılıp da e, Milli Park'ta akın etmesi sonucu sosyal mesafenin kaybolacağı endişesiyle Sayın Valimiz bunu söyledi ama zaten biz geçen seneki verilere baktığımızda, buraya gelen kişi sayısına baktığımızda ve alanın büyüklüğüne baktığımızda herhangi bir e, inanın şehir içerisindeki riskten daha fazla bir risk öngörmüyoruz. Onun dışında zaten kapı girişinde içerisinin yoğunluğuna göre giriş kapıları kapatılıyor. Belli sayının üstünde zaten kimse alınmıyor. Ve içerideki e, oturup da piknik yapılacak masalar arasındaki mesafe rakamları da zaten yüksek bizde. Çok dip dibe olacağınız bir e, milli park değil burası. Alan geniş olduğu için de herhangi bir şekilde biz randevulu sistemin gerek duyulmadığı kanaatindeyiz. Dediğimiz gibi girişteki insan sayısının çekimi, buradaki e, kişilerin ve içerideki denetim süreci olduğu sürece e, randevu sistemiyle olmadan da biz bunun üstesinden geliriz diye düşünüyoruz. Ha, valiliğin yaptığı daha önceki pandemi kurulunun aldığı kararlara da e, kesinlikle burada uyulacaktır. Bunun uyulması için de iki kat fazla insan e, görevli istihdam ediyoruz burada. E, o endişelerin hepsini beraber e, getireceğiz. Ama şu andaki randevu sürecinden dolayı da veya randevu alınmasının endişesinden dolayı da biz insanların bundan korkup da burada mahrum kalmasını da istemiyoruz. Demin de dediğim gibi yani A V M'lerdeki riskin, klimalı ortamdaki riskin biz daha fazla sıkıntı oluşturacağını, yani siz de biliyorsunuz dün İzzet Baysal Caddesi'ndeki özellikle çocukların e, yasağı olmadığı gündeki o caddenin kalabalığından, keşmekeşliğinden daha çok milli parklara insanların gelmesinin hem kendi sağlıkları için hem de diğer insanların sağlıkları için daha güvenli olacaktır. Ve insanların bir kısmı buraya geldiği zaman da o A V M'lerdeki ve şehrin caddelerindeki e, daralma, yığılma daha e, azalacaktır. Ve bunu ne diye öngörüyoruz? İnsanlar buraya bir kısmı gelsin ki diğer insanlar da caddelerde, A V M'de rahatça alışveriş yapsınlar. Daha dönüşüm olsun. Ne kadar çok böyle yayla, milli parkı biz açarsak o kadar çok riski de azaltmış oluruz. O yüzden şu aşamada herhangi bir şekilde randevu sistemi söz konusu değildir. Tabii ileride Sayın Valimiz ve Bakanlık'ta yaptığımız görüşmelerde eğer çok yoğun bir akın olursa bunu değerlendirebiliriz. O konunun da zaten biz böyle bir sıkıntı olursa valiliğe bir şekilde bu şekilde olunması yönünde görüş bildiririz. Ama şu an herhangi bir randevu sistemi olmadığı için herkes güvenle, sağlıkla buraya e, istediği şekilde gelip bu güzellikten e, mahrum kalmayacaktır.